Merhaba sevgili arkadaşlar. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Bilimsel Araştırma Teknikleri dersini finalinde hazırlamış olduğum soru cevap çalışmasının ikisiyle sizlerleyim. Hemen birinci soruyla çalışmaya başlayalım. Anketlerde soru türleri nelerdir? Anketlerde soru türleri şunlardır. Açık uçlu soru, yarı açık uçlu soru, liste soru, kategori, sıralama sorusu, nicel soru, incitici, rahatsız edici sorulardır. Tüm bunlar anketlerde soru türlerindendir. İkinci soru, kaç çocuğunuz var? Kaç yıldır bu iştesiniz? Günde kaç saat ders çalışırsınız? Gibi sorular hangi anket soru türüne örnektir? Cevabımız nicel sorulardır. Özellikler hakkında tam ya da yaklaşık bir sayıyı ifade eden bir cevap istendiğinde bu tür sorular sorulur. Üçüncü soru, nominal, sözde ölçüm düzeyine tipik örnekler nelerdir? Nominal, sözde ölçüm düzeyine tipik örnekler şunlardır. Cinsiyet, göz saç rengi, meslekler, araba plakaları, sporcu forma numaraları. Dördüncü soru, 1 sıcaklık ölçeği, 2 başarı puanı, 3 markaya karşı tutum. Yukarıda maddeler halinde yer alanlar hangi ölçüm düzeyine tipik örnekler olarak verilebilir? Cevabımız aralık, interval ölçüm düzeyidir. Aralı ölçüm, sayısal olarak eşit aralıkların eşit mesafeleri temsil ettiği ölçektir. Aralı ölçümler nesnelerin sıralanmasında kullanılır. Ve geldik 5. soruya. Tekli ölçek türleri nelerdir? Tekli ölçek türleri şunlardır. Kategorili ölçekler, ikili karşılaştırma, sıralama ölçekleri, grafiksel ölçekler, sabit toplam ölçekleridir. Tüm bunlar tekli ölçek türlerindendir. Altıncı soru, hangi ölçek türü kişilerin tutum ve eğilimlerini ölçme amaçlı kullanılır? Likert ölçeğidir. Bu ölçek türü daha çok kişilerin tutum ve eğilimlerini ölçme amaçlı kullanılır. Bu ölçek türünde cevaplar katılıyorum, katılmıyorum şeklindedir. Yedinci soru, ölçeklerle ilgili dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Ölçeklerle ilgili dikkat edilmesi gereken hususlar şunlardır. Kategori sayısı, ölçeklerde denge, tek veya çift sayıda kategori, zorlanmış veya zorlanmamış ölçek, kategorilerin yapısı ve yazılı gösterimi, son olarak da ölçeğin fiziksel formudur.
8. soru. Araştırmaya katılabilecek olası bütün katılımcıların yer aldığı topluluk nasıl adlandırılır? Araştırmaya katılabilecek olası bütün katılımcıların yer aldığı topluluk evren olarak isimlendirilir. 9. soru. Araştırma bağlamında kaç tür evren vardır? Araştırma bağlamında iki tür evren vardır. Bir ideal evren, iki gerçekçi ana kütle evrendir. İdeal evren, araştırmanın yürütüleceği olası bütün elemanların yer aldığı en geniş sınırlara sahip evrendir. Gerçekçi ana kütle evrense daraltılmış evrendir. 10. soru. Örnekleme sürecinin aşamaları nelerdir? Örnekleme sürecinin aşamaları şunlardır. 1. Araştırma evrenini tanımlamak. 2. İdeal evreni ulaşılabilir evrene dönüştürmek. 3. Örnekleme çerçevesini belirlemek. 4. Örnek büyüklüğünü belirlemek. 5. Uygun örnekleme tekniği kullanarak örneği oluşturmak. Tüm bunlar örnekleme sürecinin aşamalarındandır. 11. soru. Özellikle kamuoyu araştırmalarında kullanılan, araştırmacının bilgi, görgü, düşünceleri doğrultusunda geliştirdiği amaca yönelik örnekleme yapılmasına ne ad verilir? Cevabımız kastı, kararsal, yargısal örneklemedir. 12. soru. Bilimsel çalışma türleri nelerdir? Bilimsel çalışma türleri şunlardır. Ders kitabı, bilimsel kitap, makale, bildiri tebliğ, lisans bitirme ödevi, yüksek lisans tezi, doktora tezi, uzman raporları, sözlü sunumlar bilimsel çalışma türlerindendir. 13. sorudayım. Önemli bir kısım. Tipik bir araştırma raporunda neler bulunur? Tipik bir araştırma raporunda şunlar bulunur. Başlık, özet, giriş, kaynak incelenmesi, yöntem, bulgular, sonuç ve öneriler, kaynakça, son olarak da ekler. Ve geldik arkadaşlar artık son soruya. Bu soruyla birlikte çalışmamızı bitiriyoruz. Yazılımlarda sunum hazırlanırken nelere dikkat edilmeli? Basit ve okunabilir bir sunum şablonu benimsenmeli. Uygun bir punto belirlenmeli. Okunabilir renkte ve türde bir yazı seçilmeli. Bir sayfada ortalama 6 satır olmalı. Şekiller, grafikler anlaşılabilir olmalı. Sunumun içeriği ve süresi hakkında bilgi vermeli. Çok sayıda slayt yerine az slayt ile sunucunun aktif rol alması uygundur.